Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Kickbox'ta teknik antrenmanlar serimizin ikinci videosunu çekeceğiz. İkinci videomuzun konusu kroşe nasıl atılır olacaktı. İlk videomuzdan hatırladığınız kadarıyla düz yumruk nasıl atılır ve ilk başta antrenmanlara başlamadan önce teknik duruşumuz nasıl olmalıdan yanaydı. Arkadaşlar öncelikle sol ayaklarımız önde, sağ ayaklarımız çapraz, arkada. Gardımızı aldık, sol elimiz hafif önde. Şimdi size kroşe nasıl atılır onu göstereceğim. Kroşede önceliğimiz rakip uzakta olmaması gerekiyor. Rakip bir tık daha içimizde olması gerekiyor. Çünkü düz yumrukta ilerideki adamı yakalıyoruz. Kroşede içimize gelen adamı yakalıyoruz. Tamam. Şimdi kroşeyi atarken direkt çeneden yumruğu çıkmıyoruz. Çünkü bizim güç almamız gerekiyor. Karşımızdaki adama çeneden çıkarsak bir hasar veremeyiz. Unutmayın, bizim amacımız karşıdaki adama hasar vermek, zarar vermek, canını yakmak. Gardımı aldım. Sol elimizi atarken soldan güç alıyoruz. Sağ elimizi atarken de sağdan güç alıyoruz. Solu hafif yana doğru açıyoruz. Yumruğu ben ilk etapta bu şekilde öğretiyorum. Bu şekilde de öğretenler var. Ama benim öğretmemdeki amaç bu şekilde başlayınca dirsekler hep aşağıda alışılıyor. Bu da ilerleyen tekniklerde bozulma sağlıyor ve zaman geçtikçe bunun düzelmesi biraz daha zorlanıyor. Yani böyle de atabiliriz, böyle de atabiliriz. Ben bu şekil atmayı gösteriyorum. Zamanla ilerledikçe kombinasyonlarda zaten bu şekil daha seri olduğunu sporcu anlıyor, kafasına yatıyor, onun stili oturuyor. Ondan sonra devam ediyor hayatına. Gardımı aldım. Sol tarafa doğru güç aldım. Kroşeyi atarken yine şu iki çıkıntı rakibin çenesine gelecek şekilde. Yani illa çenesine gelmesine gerek yok. Kulağına gelebilir, başının üstüne gelebilir. Hedef bölge ama çene. İki çıkıntının rakibin çenesine gelecek şekilde. Dirseğim aşağıda olmuyor. Dirsek, dirsek, omuz, bilek aynı hizada. Hafif yukarıda olabilir. Çok bu şekilde yukarıda kaldırmanıza gerek yok. Ve rakibin önde olduğunu unutmayın arkadaşlar. Rakip bu kadar içinize girmez. Şöyle yumruk atıyoruz mesela. Rakip hiçbir zaman bu kadar içine gelmez. Geldiği an zaten sarılır. Rakip önde. Hafif açık ara. Ve bu sefer artık ayağımızdan koordinasyon amaçlı değil, gerçekten güç almamız gerekiyor. Düz yumrukta ne yapmıştık? Koordinasyon amaçlı. Sol ayağımızı kaldırmıştık. Asıl zaten orada kaldırmamızın amacı kroşelerde, tekmelerde destek ayağımızı kullanabilmemiz. Gardımı aldım. Soldan gücümü aldım. Atarken topuğumu yerden kaldırıp ayağımı büktüm ve parmaklarımın ucuna basarak aynı güzergahta yumruğun gittiği yöne doğru baş parmağımı çevirdim. Ama bunu şu şekilde yapmanızı istemiyoruz.
Benim amacım buradan güç almak. Açtım kolumu, gücümü aldım ve sadece komple sol tarafımı kullandım. bir, iki, üç. Dirseğim aşağıda değil arkadaşlar. Dirsek düz. Bunun amacı da gücümüz zaten omuzdan geliyor. Eğer dirseğe aktaramazsak rakibe vurduğumuzda bak. Vurduk, tüm güç gitti, dirseğim de içeride kaldı. Hem rakibe hasar veremedim, hem avuç içi yedim, vurdum. Puanım düştü, hem zarar da veremedim. Gardımı aldım. Aynı şekilde sağ. Sağın da mantığı aynı. Sağı bir tık daha öne doğru atabilirsiniz. Çünkü sol ne kadar adama yakınsa sağ o kadar uzak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu tekniği üçer rounddan bir buçuk dakika aynada kendinize vurabileceğiniz şekilde. Ayna yoksa tabii boşluğa atabilirsiniz. Unutmayın, rakip önde. Şu açıyı verelim kollarımıza. Rakip hiçbir zaman içimizde olmayacak. İçimizde olduğu an sarılır zaten. üç round öyle yaptıktan sonra aynı şekilde torbaya uyguluyoruz. Gardımızı aldık. Bu sefer amacımız torbanın yanlarına vurmak. Ve düz yumruk mesafesi kadar uzak olmamamız gerekiyor. Çünkü rakibe vuramayız. İçine girdik biraz torbanın. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Bileğimiz düz bir şekilde de vurabiliriz. Yan bir şekilde de vurabiliriz. Şimdi yanını gösteriyorum size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bu antrenmanı üç round birer dakika, bir buçuk dakikada gölge boksu şeklinde yapabilirsiniz. Ondan sonra pekiştirmek için de torbada üç round aynı şekilde bir, bir buçuk dakika, iki dakika sizin kondisyonunuzun durumuna göre. Ama başlangıç seviyesinde altı round yeterli olur. Bir round gölge boksu, bir round torba. Bir round gölge boksu, bir round torba. Bunu herhangi bir yerde, evde de yapabilirsiniz. Evde torba sıkıntınız olabilir. Gölge boksu yaparak da öğrenebilirsiniz. Unutmayın, bu sürekli tekrarlarla gelişilebilen bir şey. Yani ben kimseden hiçbir zaman mükemmeliyet beklemedim. Çünkü herkesin tekniği farklı, öğrenme süresi farklı. Çocuk bir ayda öğrenmez, beş ayda öğrenmez. Birinci senesinde harika bir şey olur. Çocuk gelir çok yetenekli, iki ayda her şeyi öğrenir. Çok güzel genetiği vardır ama maça çıkar vuramaz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.